Osmaniye olarak hamdolsun her alanda en iyisini yapmaya, en güzel başarıları ortaya koymaya devam ediyoruz.
6-11 Ekim Amatör Spor Haftası kutlama etkinlikleri kapsamında Sporun Enleri Ödül Töreni Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz ve protokol mensuplarının katılımıyla Kültür, Sanat ve Kongre Merkezi'nde yapıldı. Törende konuşan Vali Yılmaz tüm sporcularımızı kutlayarak "Sizlerle hep gururlandık, hep gururlanacağız. Başarılarınız daim olsun, yolunuz hep açık olsun." dedi.
Genç kardeşlerimiz, sevgili gençlerimiz, sizler Osmaniye'mizi gerçekten her alanda başarıyla temsil ediyorsunuz. Bizleri gururlandırıyorsunuz. Osmaniye'mizi biz sadece bölgenin değil, inanıyoruz ki öyle bir potansiyelimizde, imkanımızda Allah'ın izniyle siz sevgili gençlerimizde var. Dünyanın yıldızı yapmaya kararlıyız. Amacımız, hedefimiz de hep bu. Çünkü Osmaniye'mizden yetişen her gencimiz memleket için, milleti için, insanlık için büyük işler başaracak kabiliyette ve karaktere sahip. Sizlerle hep gururlandık, hep gururlanacağız. Başarılarınız daim olsun, yolunuz hep açık olsun. Yürekten inanıyorum ki sizin başarılarınız bütün Türkiye'de gururlandıracak başarılar olacaktır. Allah yolunuzu açık etsin. Sporun Enleri ödülünü ödül almaya hak kazanan bütün sporcularımızı kutluyorum. Başarıları daim olsun. Allah yar ve yardımcıları olsun.